İyi akşamlar Gaziantep.
Evet, böyle. Enerjik.
Balonların efendisi.
Evet, namı değer.
Mehmet Mahmut nereden geliyorsun?
Ankara'dan geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne iş yapıyorsun?
Balon sanatçısıyım. Profesyonel olarak bu işle ilgileniyorum.
Çok güzel.
Bitirme ya, konuşalım bir yandan da dedim.
Bak. Allah kahretsin ya. Evet efendim.
Aa,
Harikasın tatlım.
Evet, işte zoru başarıyor.
Ee, harikasın. Bravo. Şöyle gerçek motorcular gibi hocam.
yapma.
Ben senden korkuyorum abi bu arada. Böyle bir değişik anlatıyorsun yani.
Neden hocam?
Ne yapayım, ne istiyorsan yaparım.
Derin nefes alıyoruz şöyle. Bravo. Evet harikasın. Bir ambulans çağıralım Eser Bey. Aman ha. <laughs>
Kafam, şiş kafam şişti mi? <laughs> Gerçekten şişmiyor. Hayır bak, bunu şişiren ben.
Onu şişiren de sen.
Bunu şişiren de ben.
Evet, diyaframı iyi kullanmak lazım.
Demek ki olay burada bitiyor, biliyor musun?
Patlamaz, dikkat et abi, aman yavaş.
Hazır mıyız?
Peki terapiye hazır mıyız arkadaşlar? Balon terapiye hazır mıyız? Bir balonları görebilir miyim o zaman? Harikasınız! Süper! Evet başlıyoruz abi.
Wow! Terapi.
Süpersiniz. Süpersiniz.
Aa, her yeri ele geçirmiş.
Ana!
Evet.
Wow!
Hazır mıyız?
Evet.
Ben de geleyim abi. Dur.
İp takın. Arkadaşlarınızla şaka yapın. Çok güzel.
Şaka!
Şimdi. Çok güzel. Evet.
Acun bakışı gördün mü?
La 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 senin yok değil mi?
Şimdi bakın.
<laughs> Yapamadın, yapamadın.
Bunları birleştirelim.
Mehmet, öncelikle e, renkli bir gösteriydi. Çok teşekkür ediyoruz. İyi bir terapi olduğunu düşünmen güzel. Çok sağlıklı sinyaller vermedin. Ben bu şakaları sevmedim. Ee, gösteriyi de beğenmedim. Kesinlikle hayır diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben hayır diyorum.
O yüzden hayır.
Ben de hayır diyorum.
Evet almayı mı bekliyordun? Yani öyle bir gösteri yaptın ki buna kim evet der abi? Yani bence anlamsız bir gösteri oldu.
Ben bile yapabiliyorum.
Hatta şey yapalım ya, hiç yayınlamayalım da bence.
Bence de.
Bence de.
Abi Özgü Namal falan garip garip hareketler yaptı. Yayınlamayalım ya.
Ben kendimi kaybettim. Onları hep keselim zaten.
Ha balon falan patlattık ya burada. Ne alaka yani?
Tamam yani açıkçası bence çok anlamsız bir gösteriydi.
Bütün karizma gitti.
Bizim arkadaşlar nasıl seçmiş seni onu da çok anlamadım. Ee, yüzündeki gülümseme güzel. Demin sen bize bir şaka yapmıştın, şimdi biz sana şaka yaptık.
Teşekkür ederim. Gülümsemek bedava.
Evet, e, ben beğendim aslında.
Teşekkür ederim.
Ee, evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Aa, orada ailece duruyorlar abi.
Sert oldu. Çok iyi ya.
Asude olmasaydı daha çok şey söyleyecektim de çocuk çok üzülüyordu.
Ah.
Çocuk çok üzülüyordu, devam edemedim.
Çok teşekkür ederim.
Kıyamam.
Sağ olun.
Ee, ben beğendim, ben evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzeldi, şahaneydi, çok yaratıcıydı. Çok destekledim. Çocuklar için, yetişkinler için muhteşemdi, çok güzeldi. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Evet diyorum.
Enerjiniz muhteşem. Hakikaten terapi oldu yani. Burada çok pozitif enerjiler yaydınız. Süperdi. Ben de evet diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aynen abi. Daha önce de burada balonla gösteri yapıldı ama bunu sunum şeklinde yapıp hem bütün salonu organize edip böyle büyük bir gösteriye dönüştürmek büyük bir yetenek. Ailece sizi tebrik ediyorum. Evet diyorum ben de.